Gelecek. Ondan önce biz diğer haberlerimizle devam edeceğiz. Arkadaşlar iki gün önce burada ilk programımızda neyi konuşmuştuk? Demiştik ki Fenerbahçeli futbolcu Caner Erkin'in boşanma hediyesi demiştik.
Hı hı hı.
Sonra boşandılar demiştik.
Evet evet evet.
<clears throat> Şimdi boşanırken Asena Erkin'e üç trilyon liraya yaklaşık aldığı, yeni parayla üç milyon liraya aldığı o cip engel tanımıyor arkadaşlar.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Nasıl?
Asena Erkin'in bir alışveriş merkezinde o cipiyle gidip engellilere ait park alanına park ettiği tespit edildi fotoğrafla.
Oo.
Yani bu artık affedilir bir şey değil.
Bu ne artık?
Evet, ilgili görüntüler ekrana gelsin.
Çok ayıp olmuş, ayıp etmiş. <clears throat> Bakalım.
Oto, evet işte bu gazete caption'ı dediğimiz gazeteden alınmış kupür, e, otopark engellisi diye haber yapmışlar.
Ay çok ayıp olmuş bu.
Orada engelli işareti var. Bakın bu dursun bu fotoğraf. Biliyorsunuz alışveriş merkezlerinde e, belli sayıda engelliler için e,
Yerler ayrılıyor.
Ayrılan yerler var.
üzerinde evet tabii böyle logoları da olan, e, işaretleri olan, sembolleri olan park yerleri vardır Sinem.
Evet, evet.
Ve oraya kesinlikle e, gidip park edemezsin sen.
otuz tane tur atıyorum ben yer bulana kadar.
Tabii ya orada boş bile olsa gidip bırakamazsın.
Asla.
Her taraf dolu bile olsa, sadece orası boş olsa gidip bırakamazsın.
Asla, asla.
Ama e, kızımız e, Bayan Asena, e, bilmiyorum yani diyeceğim ki bak bu ilktir, ilkin günahı yoktur diyeceğim.
Ya
Öyle derler ya.
Vardır. Ben demiyorum, vardır.
bak bizim memleketimizde
Vardır.
Hayır ilk değil işte. İki, bu, daha önce bir yıl önce yine e, başka arabasıyla.
aa bak bir tane de başka araba bak şimdi gri.
Başka bir, hayır onun arabası yine. Bir yıl önceki arabasıyla yine engellilere ait e, park yerine park ederken görüntülenmiş.
Yine aynı.
Yani
Ama kurallara uymak bizde enayilik gibi algılanıyor biliyor musunuz? <clears throat> Mesela emniyet şeritlerinden de öyle geçip gidiyorlar yanından. Ben orada saatlerce bekliyorum. Uyanıklık olarak algılanıyor. Bu bütün kurallar için geçerli. Bence bu konuda da
hayır bakın e, ya bu kabul edilebilir bir şey değil.
değil tabii.
Ben asla etmiyorum. Bu tamamen bir ukalalık, artık ne yaptığını bilmemezlik. Ne yaptığını bilmemezlik gerçekten.
Bilinçsizlik durumu değil mi artık? Yani bilinci kaybetmişlik.
Bilinçsizlik. Yani bilinçsizlik artık yani,
Bence bilerek yapılan bir şey.
Diğer fotoğrafla bu fotoğraf dönüşümlü dönebilir Serkancığım.
anlatabildim mi?
Ee, evet bu son çekilen fotoğraf. O çokça bahsedilen üç trilyonluk cip biliyorsunuz boşanma e, hediyesi olarak gündeme gelmişti.
Bak işaretlenmiş kocaman kocaman.
Yaklaşık evet orada bakın evet iki duvarda da değil mi?
Hani görmemiş olamaz yani.
Engellilere.
Hayatım sen A V M'ye gitmiyor musun?
<clears throat> Tabii, tabii.
Hangimiz görmüyoruz? Mümkün mü görmemek yani?
Bilerek bilerek yani yapılmış bir şey.
Yani gidip oraya bu koca cipi bırakmanın ne anlamı var? Hangi kafayla yapıyoruz bunları bilmiyorum. Yani ne dersin? Apartman teyzem ne dersin?
Bu, ya buna, buna yani evet, buna apartman teyzesi yorumu yapamayacağım.
Bak neler yaşanıyor.
Çünkü e, bu dünyada milyonlarca gerçekten yaşamını bu şekilde yaşayan insanlar var aramızda. O yüzden e, ben hep şöyle söylüyorum. Engel her gün, her an hepimizde. Yani hepimiz her an engelli olabiliriz.
Potansiyel engelliyiz tabii ki.
Nüfusun zannediyorum yüzde onu e, e, engelli vatandaşlarımız.
Evet. Potansiyeliz bu konuda. O yüzden e, A V M'lerde bu tarz insanlarımızın lavaboları da kullanılıyor. Zaten o kadar duyarsızca davranıyoruz ki biz onlara. Diyoruz ki aman nasıl olsa başına gelmiş, hadi sen de çek. Maalesef E, halk olarak çok duyarsızız. O yüzden herkesi ama herkesi biraz önce bir görgüye, ondan sonra da bir empatiye davet ediyorum.
Bu nedir? Görgüsüzlük mü diyorsun?
Son derece büyük görgüsüz.
Ne diyorsun?
Yetersiz olduğunu düşünüyorum şu anda bile engeller için <clears throat> hayatı kolaylaştırmak anlamında daha çok yol alınması gerektiğini düşünüyorum. Olanı da bu şekilde değerlendirmek çok ayıp bir şey yani.
Ay her A V M'nin valesi var üstelik.
Ha.
Bak,
Vale parasına mı kıyamadın? Senin otoparkta ne işin var?
Heh, bunu söyle bakalım.
Aa, bununsa bu her A V M'nin valesi var.
Vale dediğin ne? Bilmeyen vatandaşlarımız için söyleyelim.
E arabanı çekiyorlar, alıyorlar, veriyorsun parasını.
otopark görevlisi.
O çıktığın kapıya kadar getiriyorlar yani otopark görevlileri.
Tabii, tabii.
Anlatabildim mi? Yani sen şimdi niye orada insanların yerini teşkil ediyorsun ki? Hatta yani bu kadar maddi durumu iyi olan insanlar e, hiç otoparka girmesinler. Diğer insanlar seksen tur atacağına girsin. Ama yok böyle bir şey. Hep bana, hep ben, hep ben.
Şimdi <clears throat> metroda da asansörler var ya, geçen gün Facebook'ta bir fotoğraf vardı.
Anlıyor musun?
Asansörün önünde hep sağlıklı insanlar, arkada engelli.
Pardon, sen, sen devam et. Özür dilerim. Fotoğraflar dönebilir arkadaşlar. bir, iki, üç şeklinde. Al, farkındayım, iyi yapıyorsun ama devam edelim.
Dinliyorum seni ben.
Yine o bir öyle bu uzun durur, diğer ikisini dönüştürürüz.
Tamam.
K J makinemiz bozulduğu için nazara geliyoruz çocuklar. Şu an az sorularımızı, konu başlıklarımızı basamıyoruz.
Nazar boncuğu alalım. Ben söyledim Sinem'e.
Evet, evet bir nazar durumu söz konusu zannediyorum.
Evet, alalım.
Ee, o yüzden ben de e, yönetmenime buradan e, iletmek zorunda kalıyorum mesajlarımı.
Tamam.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, devam edelim. Sen söylüyordun.
<clears throat> Evet, metroda asansörler var ya hani engelli vatandaşlarımız için. Orada bir fotoğraf. Bütün sağlıklı insanlar önde, en arkada tekerlekli sandalyede bir insan zavallı bekliyor yani.
Hep öyle hayatım, hep öyle. Hep öyle, hep öyle.
Gerçekten görgüsüzlük ve çok ayıp. Asla tasvip etmediğimiz görüntüler bunlar.
Evet, şimdi. Evet, yani bu e, cidden kabul edilebilir bir şey değil.
Engel insanın sadece ruhunda.
Beyninde, ruhunda.